Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde, bu videomuzda possessive adjectives ve possessive pronouns yani iyelik sıfatları, iyelik zamirlerini göreceğiz. Sahiplik, aitlik anlamında. E, aralarındaki fark nedir? Hem sıfatı hem zamirini beraber görelim ama öncelikli olarak possessive adjectives yani iyelik sıfatlarıyla başlayalım. My benim, your senin, his erkeklerde, her kadınlarda, its cansız varlık ve hayvanlarda onun, our bizim, your sizin, their onların. Bir daha okuyalım. My, your, his, her, its, our, your, their şeklinde. Şimdi şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu iyelik sıfatlarını yani aitlik, sahiplik sıfatlarını cümle içinde nerede kullanılırsa kullanılsın yanında bir tane isim olmak zorunda. Çünkü bunlar sıfat arkadaşlar. Sıfatın var olma sebebi isimdir. İsim yoksa sıfat da yoktur. Bakın şimdi örneklerimize. This is not my concern. Bu benim meselem değil. Concern mesele anlamına da gelir. Bakın my concern ismi gördünüz. Canlı varlık, cansız varlık, soyut isim, cins isim, somut isim, e, tekil isim, çoğul isim, her türlü isim olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Devam edelim. How old is your son? Oğlun kaç yaşında? Ya da senin oğlun kaç yaşında? Your son isim. That must be her purse. Bu ya da şu onun cüzdanı olmalı şeklinde bakın her purse isim. His teeth look very dirty. Onun dişleri ya da dişleri çok pis görünüyor derken every bird flies with its own wings. Her kuş kendi kanatlarıyla, bakın burada çoğul isim olarak kullandık. Kendi kanatlarıyla uçar. Its own bu arada kendi anlamında. Its wings, bakın ismimiz burada wings çoğul şekilde. Our car needs fixing as soon as possible. Arabamızın en kısa sürede tam arabamız en kısa sürede tamir edilmeli derken our car ismimiz. I did not find your offer sufficient. Your offer teklifinizi, sizin teklifinizi yeterli, sufficient görmedim. İsim. Are you going to ignore their mistakes? Hatalarını, onların hatalarını, their mistakes, isim burada mistake, görmemezlikten mi geleceksin şeklinde. Evet, iyelik sıfatları unutmayın. Her zaman yanında, cümlede özne yerinde, nesne yerinde, zarf yerinde hiç fark etmez. Mutlaka bir isimle kullanılmalı.
Şimdi gelelim iyelik zamirlerine. Mine, benim, benimki, kimi zaman benim deriz, kimi zaman benimki deriz. Yours, senin, seninki. His erkeklerde, hers kadınlarda, onun ya da onunki anlamında. Cansız varlık ve hayvanlarda kullanmıyoruz iyelik zamiri. Ours, bizim, bizimki. Yours, sizin, sizinki. Theirs, onların, onlarınki. Arkadaşlar, buradaki S'ler, sondaki S'ler belki şöyle düşünebilirsiniz. Çoğul takısı. Hayır arkadaşlar, kesinlikle değil. Kelimenin kendisi böyle. Gördüğünüz gibi iyelik sıfatlarına da çok çok benziyorlar. Yani my, mine, your, yours, his, aynı his, her, hers, our, ours, your, yours, their, theirs şeklinde. Peki nasıl kullanacağım bunu? Bakın, bu kelimeler iyelik sıfatlarının aksine yanında bir isim olmadan kullanılırlar. Çünkü zamir ne demekti arkadaşlar? Zamir ismin yerine geçen kelime, yani ismin kendisi zaten o. Tabii bunları cümle içinde kullanabilmemiz için karşı tarafın neyden bahsettiğimizi görmesi, bilmesi, konuyu bilmesi gerekiyor. Aksi takdirde kullanmıyoruz. Bakın mesela. A diyor ki, is that his book? Bu onun kitabı mı? B de diyor ki, no, it's mine. Hayır, benim. Yani kitap olduğu belli. Hocam peki ben burada şöyle diyebilir miyim? It is ya da it's my book. Tabii ki. Böyle de diyebiliriz. Ama gerek var mı? Çünkü konu belli. Neden bahsettiğimiz belli. It's mine deyip böyle kısa yol yapabilirsiniz diyebilirim, diye, diyelim arkadaşlar. Evet. Devam edelim örneklerimize. My friend is here. Where is yours? Benim arkadaşım burada. Seninki nerede? Yani senin arkadaşın nerede anlamında. Çünkü konu belli. Arkadaştan bahsediyor. Tabii ki yine söyleyeyim. Where is your friend? Tabii ki de kullanabilirsiniz. Devam edelim. Their house is new, but his is very old. Onların evi yeni ama onunki, yani onun evi, evden bahsettiğimiz açık, apaçık ortada, çok eski. Devam. Are these bags hers? Bu çantalar onun mu? Çantalardan bahsediyoruz belli. Her offer was also good, but he took ours. Onun teklifi de iyiydi ancak bizimkini kabul etti. Yani bizim teklifimizi kabul etti anlamında. Son bir örnek. This huge car might be theirs. Bu kocaman huge araba onların olabilir. Yani arabadan bahsettiğimiz belli. Yani onların arabası, their car şeklinde tabii ki söylenebilir. Yani ne öğrendik arkadaşlar bu dersimizde? İyelik sıfatları ve iyelik zamirlerini öğrendik. İyelik sıfatları kesinlikle yanına özne yerine, nesne yerine, zarf yerine hiç fark etmez. Bir isim alırken iyelik zamirleri, zamir kendisi zaten isim olduğu için, ismin yerine geçtiği için bir isimle tabii ki kullanmayacağız arkadaşlar.
Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu dersle ilgili e, alıştırmalarımızı how to speak english nokta online web sitemizde bulacaksınızdır. Sosyal medya hesaplarımı görüyorsunuz arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı, Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın.